Bu ümmet, insanlığın filan projesi, ılıman bilmem nesi, şusu busu değildir. Bu ümmete Allah, Müslümanlar diye isim vermiştir. Bu isim de ümmetin doğumundan binlerce sene önce konmuştur Levh-i Mahfuz'a. Dolayısıyla iliman İslam demek, light İslam demek, gavurluk demektir. Bunu söylemek gavurluktur. Allah'ın koyduğu ismi kimse değiştiremez. Bizim nüfus kağıtlarımızda da, göbeklerimizde de yazılan adımız budur. Huve semmâkumul muslimin. Huve semmâkumul muslimin. Müslümandan başka isim kabul edin. İslam'ımıza herhangi bir uydurukça renkli renksiz bir isim ilave eden bu ümmetten olamaz. Düşmanı olur. İblisin tuzaklarından biridir bu. Ve kesinlikle İslam'ın içindeki hizmet alanlarından veya daha iyi iş yapma kalitesinden kaynaklanan hareketleri İslam'ın ikinci ismi gibi de kullanamayız. Şöyleli Müslüman, böyleli Müslüman yoktur. Ya Müslüman vardır ya başka bir şey vardır. Kırmızı Müslüman, beyaz Müslüman olmaz. Ebu Bekirci Müslüman, Ömerci Müslüman değiliz biz. Biz Muhammedci Müslüman bile değiliz. Allah'ın kullarıyız. Sallallahu aleyhi ve sellem. İsmimizde bir sorun olmadığı gibi, ismimiz o kadar şerefli bir isimdir ki, bu ismi Rabbimiz bizi göndermeden önce göndermiştir. Bizden önce bizi görmesi mümkün olmayanlar bile adımızı okumak zorunda kalmışlardır kitaplarında. Şimdi insanlar kendi elleriyle bunu nasıl tahrif edebilirler ki?